İnşallah okuttuğun o çocuklar akıllı olurlar. Biri bir bankanın başına geçer, biri Merkez Bankası'nın başına geçer, biri de kalpazan olur. Üçü de paranın kıymetini bilirler. Bu devirde yüz bin kazanmak öyle iğnenin deliğinden geçirmekle aynı.
Zaza, gören de seni fakir zanneder.
Yo, çok şükür fakir değilim. Parayı vermeyi sevmem. Sen o çocuklara nasıl kıyısın baba Memduh? Soğuk dinlemiler, sıcak dinlemiler, mendil satiler, su satiler ki sana yüz bin getirek.
Ne?
Yani helal demek isteyeyim ha. Hayrını görün.
Hmm. Hadi eyvallah.
Ee, ay.
İnci'yi sen mi öldürtmeye kalktın?
Ben birini öldürtmeye kalkmam İskender Büyük. Sağ olsun sevenlerimiz bizim yerimize o işi yapar. Ama yarım yapmaz. Tam yapar.
Kim gelip arkadaşlarına İnci'yi korkutmasını söyledi?
Bedri Fincancı.
O zaman seninle bir husumetim yok. Bedri ile var.
Biz sizinle kurduğumuz hukuktan memnunuz.
Bu hukuk daha da artacak. Sana canımı emanet edeceğim. Sadece canımı da değil. Canımdan çok sevdiklerimi de.
The German fountain is a gazebo-style fountain in the northern end of Bosphorus and across from the mausoleum of Sultan Ahmed the First. It was constructed to commemorate the second anniversary of German Emperor Wilhelm the Second's visit to Istanbul in eighteen ninety-eight. It was built in Germany, then transported piece by piece and assembled in its current site in nineteen hundreds. The Neo-Byzantine style fountains of Dome has eight marble columns and the dome's interior is covered with golden mosaics.
doksan dokuz,
Dayı, dayı,
Hay senin dayıyan.
dayı, yegenlerinden biri aradı. Di ki bizim Memati Sultanahmet Meydanı'nda eyle duruymuş.
Küfte mi satmış? Ne satmış, ne duruyormuş?
Ben ne bileyim dayı. Yegenle de tersledim. Maynak maynak konuşma, yanlış görmüşsündür diye.
Ya yanlış görmüşsen Cevher?
Ben de ondan korkayım dayı.
Korkularının üstüne git Cevher.
Yani dayı?
O Memati'ye benzeyen adamı git, bindir bir arabaya, getir buraya. Hele bakak o mu değil mi?
Vallahi dayı, bazen kafan zehir gibi çalışıyor. Korkayım senden.
<laughs>
Ben giden bakalım. Memati ise alam gelem.
Heh.
Yok benziyse işe alırız. Her gün döverik benzeyecek başka adam bulamadım mı diye. He?
Heh.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Buyur usta.
Neredesin Memati?
Usta ben İskender'e teslim oluyorum.
Memati, İskender'in yerini tespit ettik. Oraya gidiyoruz, saçmalama. Memati! Memati!
Yine mi İskender'e dansöz gibi geri döndünüz?
Hele ben seni soğukta görem. Isınmak için bakalım nasıl zil takıp oynayacaksın.
Eller arkaya.
Tamam.
Kaç aydır bu anı bekleyeyim ha. Sen soğuk sevmedin değil mi? Ben artık çok seveyim.
Efendim Memati Baş burada yok.
Ne demek yok? Gerizekalı mısın be adam?
Dayı az dışarı gelsene.
Ula bir bırakmışsınız ki malımızı sayak. Bak unutma imdat. bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan yedide kaldık.
Kaç dayı?
Ne var dışarıda? Niye ben çağırırsın?
Ben çağırmayayım dayı. Cevher dayım çağırıyor.
Sen beni ayağına mı çağırırsın Cevher? Bu ne hal oğlum?
Dayı, gözlerine inanamayacaksın.
Niye? Bırak bırak. Bu Memati mi, benzi mi?
Dayı, benziyorsa ben niye donama? Bütün yol beraber geldim üşümesini görem diye.
Ula esas senin zehir gibi kafan var ha Cevher. Dondurmam kaymak olmuşsun Memati Bey. Şimdi seni külahta mı yiyek, yoksa kaşıkta mı yiyek?
Dayı, döner bıçağıyla kesek.
He?
Maraş usulü. <laughs>
Kahramanmaraş Cevher'im. Kahramanmaraş.
Zaza, kapıyı kapat. İçerisi ısınıyor.
Eririm değilsin. Ölürüm, biterim değilsin. Dağılırım değilsin. Akar giderim değilsin he. Haklısın. Ben erimiş dondurmayı hiç sevmeyeyim. Aha da bana yaz geldi Cevher. Al oğlum. Kemiklerim şimdi ısındı.
Öldüreceksen asker gibi öldür. Kurşuna diz. Şerefsizler gibi ipe çekme.
Senin şerefine bu ip bile çok.
Hiç aklıma gelmezdi ki cehenneme giderken yanımda senin karın da olacak. Ama merak etme. Sen iskemleye tekmeye attıktan sonra senin kızına senden daha iyi bakacaklar.